Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı üzerine olsun. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün gözleme yapacağım. Süt yerine bak yoğurt koyuyorum arkadaşlar. Kaşar ve beyaz peyniri birleştireceğim. Burada iki kilo yufka var. Yani on iki tane. Bir su bardağı sıvı yağım var. Onu da yoğurdun içerisine aldım. Beyaz peynirle kaşarı da birleştireceğim. Yarım kilo beyaz peynir, iki yüz elli gram da kaşar. İkisini birleştirip yufkaların arasına ilave yapacağım. Gözleme yapacağım. Peynirle kaşarı birleştirdim arkadaşlar. Şöyle kenarda dursun. Yoğurduna sıvı yağı da karıştırarak bunu aralarına süreceğim. Yoğurt e, gözlemede çok güzel oluyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Gözleme yaparken yoğurt koyabilirsiniz. Bir su bardağı daha yağ koydum. İki su bardağı yağ oldu. Çünkü e, iki kilo yufka var. Burada da arkadaşlar bir buçuk bardak su bardağı yoğurt var. Bu da tamam. Bu da kenarda kalsın. Şöyle yufkalarımı arkadaşlar kenara alalım. Burada üç tane var. Üçünü birden sarmayacağım tabi, tek tek. Benim burası iş yeri olduğu için arkadaşlar, iş yerindeki arkadaşlara yapıyorum. Yufkalar aşırı büyük, aşırı da ince. Çok güzel yufka mahalleden alıyorum. Şöyle katlarına harcımdan ilave yapayım. Her tarafına gelecek şekilde. Şöyle bir katını katladım. Üzerine de burayı katladım arkadaşlar. Arasına beyaz peynirle kaşarı şöyle koyarak bolca şöyle harçtan yine her tarafını eşit bir şekilde dokundurdum. Şöyle bu katın üzerine aldım.
Bakın arkadaşlar. Hepsini böyle yapıp birleş, biriktirip öyle kızartacağım. Tekrar bir tane daha yapayım. Katını katladım. Şurayı üzerine harcından serptim. Şöyle peynirini böyle de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Elde açmayı da böyle yapabilirsiniz ama benim yufka o kadar ince ki zaten el açması. Kalın asla değil. Şöyle bastırmamın sebebi de e, peynir her tarafa eşit bir şekilde olsun. Yufkaların hepsi tamam arkadaşlar. Tavayı da e, bir kaşık yağla yağladım fırçayla. Isınsın, ısındıktan sonra gözlemelerimi pişirmeye devam edeceğim. Çok güzel bir gözlemeler olacak. Tava ısındı. Nasıl kabarıyor?
Bunların hepsini aynı şekilde ben kızartayım güzelce arkadaşlar. Komplesini kızartalım. Vallahi kayganak gibi gözlemeler oluyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Kaşarı da içerisinde eridi. Çok sıcak. Elim yandı. Çok sıcak. Arkadaşlarım, arkadaşlarım çok güzel oldu. Şöyle. Bakın ara katlarında kaşarlar bütün eridi. Elim yandığı için bıraktım. Kanalımda kalırsanız, Songül Şef'e destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Çıtır çıtır, yumuşacık. Hem içi yumuşak, dışı çıtır. Bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz, abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.